Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte güzel bir sunucu tanıtacağım. OP Skyblock sunucusu arkadaşlar. Çok eğlenceli ve güzel bir sunucu. Hem eğlenip hem zaman geçirebileceğiniz bir sunucu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada mağazamız var arkadaşlar. Burada satın alımlar yapabiliyorsunuz. Banka aldırma falan. Oyuna ilk başladığınızda falan bir şeyler yapıyorsunuz işte. Buradan nasıl oynandığını öğreniyorsunuz arkadaşlar. Buradan bilgiler, kurallar, mağaza falan. Discord sunucusuna şöyle gelebilirsiniz arkadaşlar. Discord yazıp gelebilirsiniz. Aşağıya linkini koyacağım. İsterseniz gelin. Sunucunun IP adresini de aşağıya koyacağım arkadaşlar. Gelin, eğlenelim, beraber oynayalım. Hep beraber oynar, eğleniriz. Yani arkadaşlar şöyle ilkten is yazın. Buradan adınızı kurun. Buradan adınızı gidin. Böyle ada kuruyorsunuz arkadaşlar. Gelişiyorsunuz falan. Eğlenceli. Başka diyeceğim bir şey var mı diyorsanız arkadaşlar. Var. Şöyle warp yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kasalar var. Kasalar yerinden kasalarınızı açıyorsunuz. Günlük oy verip oyla bu oyuncu kasası, oy kasası falan açıyorsunuz. Arada bir event oluyor. Özel kasalardan verebiliyor. Rehber alımları falan açık arkadaşlar. Yani yetkili falan alabilirsiniz. Aktif olur ve güvenilir olursanız. Eğlenceli bir sunucu işte. Daha var mı? Vardı başka bir şey. Market var arkadaşlar. Böyle zırh daha iyi gelmemiş. Blok falan alabilirsiniz. Başka arena var arkadaşlar. Burada vs atabilirsiniz. Sonra köylü takasa gidip arkadaşlar kasılıp bunlarla bunu takas yapabilirsiniz. Buradan takas yapıyorsunuz. Bunu almı, bunu alıyorsunuz. Özel özel arkadaşlar. Böyle alıyorsunuz, gelişiyorsunuz. Bir de şu var arkadaşlar. Bilgi edinebilirsiniz, spawn'a gidebilirsiniz. Sitesi var arkadaşlar. Oraya da gidebilirsiniz. Buradan Akgül'e çok teşekkür ederim bu arada. Sunucunun yeniden IP adresini atacağım. Beraber oynayalım. Gelin. Bir 10-15 kişi gelirse çok sevinirim. Gelir büyük ihtimal. Bu arada videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.